Başladık. Kardeşlerim, edatla bağlaçtan az önce bir kabahat hissettim de utancımdan videoya böyle başladım. Çok utanıyorum şu anda. Başlayalım mı? Tamam. Şimdi edatla bağlaçtan soru çözümü. Sana lan istediğim gibi yaparım ha, utanmıyorum. Gel. Hangisi yanlıştır diyor. Cahil. Bak bir numara şurada. Yani bir numaralı cümle bu. İki numaralı bu. Bunun başından diye okuyanlar var. Düzgün oku. Konuşmak istemiyorum. Sakın gebertirim. Şuradayız. Bir numarada halek ile kullanılmış bir edat vardır. E, D'den. Fıçık fıçık halekleri. Önce zaman bulalım. Ya edat bulalım. Her şeyin kendine göre abo. Göre var. Yanında da E yönelme haleki var. Doğru. İki numara. Cümlede bağlaç vardır. Ela, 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 ye. Ş. Var. Üç numarada hem bağlaç hem edat var. Başlıyorum. Amanını mor koyun, melerik ana. İle var kı yanına, yani zaman ve gelir diyemem. Yerine V gelemiyorsa ne olacak? Edat. Ö, bağlaç. Bitti. Dört. Cümlede kullanılan edat cümleye neden sonuç anlamı katmıştır? Başlıyorum. Zaman gerçeği istediği süre içerisinde istediği için kalır. İstediği amacıyla kalır olmaz. Neden anlamı katıyor? E, e, e. Cevap E. Cümlede birden fazla edat ve bağlaç var. Başlıyorum. Ela, ela, umbara, ela, ela, ye. Bağlaç bir. Umbara, ela, ela, bağlaç iki. O zaman birden fazla bağlaç var. E, e. Gibi. E, edat. Bir kavram ve adlandıramayız. E, birden fazla edat da var. Abo. Soru yanlış. <laughs> Dur lan dur, cevap E. Kullanılmıştır değil, Bayram Allah belanı vermesin. Kullanılmamıştır olacaktı. Cevap Edirne. Kullanılmamış. Çünkü burada da var, burada da var. Burada da var, burada da var. Yani birden fazla edat ve bağlaç kullanılmamıştır diye düzeltelim, soruyu yırtmış olduk. Ne var? Hata yapamaz mı bu çocuk? Yapamaz. Video çıkacağım, ben onun ağzına yüzüne <laughs> operasyon yapacağım. İki. İlgeç isim tamlamasının içerisinde kullanılmıştır. Bak. Önce edatı bulacağız. İsim tamlaması deyince ne bulacağız? A B eklerden birini bulacağız. Geliyorum bak şimdi. Hop. Güm. Aha buldum. İçinde edat var mı? Anam buldum. Çat.
Bu bitti lan. Hadi devam ki. üç. Hangisine bağlaç nesneleri bağlamıştır diyor. Şimdi üç numaralı soruya baktığımız zaman aldığımız kararlar ve sergilediğimiz davranışlar bize olumlu bir etki sağlamıştı. Olumlu bir etki sağlamıştı diyor. Sağlayan ne? Aldığımız kararlar ve sergilediğimiz davranışlar. İyi de bu neyi bağladı? Nesneyi bağlamadı ki. Özneyi bağladı. Kameramanlar şu an sohbet ediyor. Allah belanızı versin. Üçüncü soruya geçtim. Farkındasın değil mi Bayram? <laughs> Allah be. Ya arkada yemin ediyorum aşkıma oldular ya. <laughs> Çok iticisiniz. Çünkü kıskanıyorum. İki. Oku <laughs> Okulda da kantinde de onu görmek istemiyordum. Ondan hoşlanmıyordum. Şimdi istemiyordum diyor ya da hoşlanmıyordum. İstemiyorum. Nerede istemiyordum? Okulda da kantinde de istemiyorum. E, okulda kantinde derken bunlar ne? Dolaylı tümleci bağladı. Geç. Babasına maille mesaj göndermesine rağmen babası hiçbirini görmemişti. Şimdi bak. Mesaj göndermesine rağmen babası hiçbirini görmemiş. Bir defa burada bağlaçtan eser yok. Test çalışması yaptığını da okumalarını bitirdiğini de bizlerden sürekli gizlemişti. Neyi gizledi? Test çalışması yaptığını, okumalarını bitirdiğini. Bağlaç neyi bağlamış oldu? Nesneleri. Ve cevabımız Edirne. Bu kadar kardeşlerim. Bir sonraki sorumuz dört. Aşağıdaki cümlelerde altı sözcükler farklı türde kullanılmıştır. Yani ikisinin farklı olanını bulacağız. Ona ve bunu derken zamir. Karşısı çok kalabalık olduğu için oraya sabaha karşı geçmeye karar verdik. Şimdi buradaki e karşı edat, karşısı derken isim. Devam. İçin edat, doğru mu? Da ne? Bağlaç. E, hocam cevap çift cevaplı çıkıyor. E, nasıl olacak? Dur, ikisine geleceğim. Dur, yaptığın hatayı söylüyorum. Ben, kendisi. İkisi de zamir. Geldim. D bağlaç. Ancak sözcüğü ama fakat anlamına geliyorsa bağlaç. Hem zor işleri seviyor hem zorluktan vazgeçemiyor. Ama yine de yoruluyor. O zaman bağlaç. Şimdi B ile C'nin arasında kaldınız değil mi? Bak bütün her şeyi bir temizliyorum. Yaptığınız hata. Çok pardon. Hah. Soru çözümlerinin bu faydası var işte. B ile C. Böyle yaptın değil mi? Hocam dedim bu edat, bu bağlaç, işte efendim bu isim, bu da e kadar bağlaç. Peki biz bağlaçlar cümlenin farklı ögesi olabilir dedik mi? Cümleyi okumuyoruz. Gel cümleyi okuyalım. Karşısı çok kalabalık olduğu için Oraya sabaha karşı geçmeye karar verdik. Ne zaman karar verdik? Sabaha karşı. İçinde edat var ve aynı zamanda ne görevinde? Zarf. Karşısı çok kalabalık olduğu için oraya sabaha karşı geçmeye karar verdik. Peki çok kalabalık olduğu için, karşısı çok kalabalık olduğu için nasıl oldu? Karşısı çok kalabalık olduğu. Buradaki de zarf. Yani o yüzden cevabımız Ceyhan kıymetlim. Cümleyi okumazsan her zaman yanlış yaparsın. Dikkat et. Cümleyi oku. Devam. Hangisinde hem edat hem de bağlaç kullanılmıştır? Soru beş. Sınav gözetmenin dediğine göre edat. O soruyu çözemeyenler de hop bağlaç kullanıldı. Bize kullanılmayanı soruyor. Yılan gibi edat. Kıvrılan yollardan geçerken zorlandık ama bağlaç tık. Dizinin final bölümü ve yerine V gelemiyorsa edat. Diziye yeni oyuncuları da bağlaç. Kapıyı açmak içini gördüğüm zaman zaten edat diye yapıştırırım ben. Denediğimiz yöntem kalmadı. Sonunda çilingiri çağırdık. Bağlaç yok. Flamenko parmaklarla, parmaklar ve çalınan olmaz edat. Çalınan gitarın sokak müziği ve olmaz. Oradaki ne edat? Bütünleşmiş haldir ve. E burada da bağlaç cevabımız ne olacak? Denizli. Yani edatla bağlacı çözemiyorum değil. Biz neyin edat neyin bağlaç olduğunu bilirsek her zaman daha rahat çözeriz. altı. İlgeç yani edat cümleye amaç anlamı katmıştır diyor. Gelelim bakalım altıncı sorumuza kıymetli. Peki altıncı sorumuzda trafiğin sıkışık olmasından işe bugün geç de olsa geç katılım. İşte burada edat yok. Geç. Bağlaç var. Benim için bir araba kiraladıklarını. Neden araba kiralıyorlar? Benim için. Buradaki neden anlamı kadar. Askere giden kardeşimi göreyim diye. Göreyim amacıyla. Diye sözcüğü cümleye amaç anlamı kattığında edat kabul edilir. Dikkat et. Notunu al. Peki ben bu soruda sana birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Konu anlatımında söylemedim, unuttum. Burada söylüyorum kardeşler. Bizim ikileme bağlaçlarımız da var. N N, ya ya, hem hem, ister, ister. Bir, ikileme bağlaçlarının arasına virgül gelmez. iki bin yirmi bir lisans sorusu. İki, ne, param var, Ne pulum. N N bağlacının olduğu cümleler biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümlelerdir. Öğrettim, iki tane de dip bilgi verdim. Yaz hemen. Bir sonraki. yedi. İlgeç ya da ünlem çekim eki alarak adlaşmamıştır. İsim olmayanı bulacağız. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Ah sözcüğü ünlemdir. Ek alarak ne oldu artık? İsim oldu. Yani adlaştı. Senin içini çok fena düşünceler kaplamış. Bunları bırakmalısın. Şimdi devam. Eyvahlar olsun evlat. Bana bunlardan neden daha önce söz Eyvahlar olsun. Yani isimleştiriyor. Eyvahlar derken olaylar olsun. Ay kurban olayım anlamında isim. Evi temizlemeyi geciktirdikten sonra evde biriken pisliğin ahı vahı çıkmazmış. E aynı şey. Orada kalanlar için dediklerini bir ömür boyu unutmayacağım. Orada kalanlar için. Şimdi gelelim. Cevap B mi? E mi? Bayram. Hadi gönder lan. B mi E mi lan sence? Ben o kadar video anlattım. Dur edatı ben sana bak edatı ben sana bulayım. E, rahat et. Al. Hangisi adlaşmamış? Cümle okuman yeterli.
Bursa.
Niye lan? Senin Allah belanı vermesin. Bak buraya. Orada kalanlar için dediklerini. Burada da senin içini çok fena. Buradaki içini derken buradaki isimleşti ama buradaki isimleşmedi. Orada kalanlar amacıyla dediklerini bir ömür boyu. Orada kalanlar için buradaki direkt edat adlaşmıyor. Devam. sekiz numara. Bayram Allah belanı vermesin. Cahil aldık. İle ifadesi diğerlerinden farklı bir türde kullanılmış. İle yerine V gelebiliyorsa bağlaç, gelemiyorsa edat. Gelelim. Annesi ve başladığı olmaz. Yerine V gelemiyorsa edat. Makarnama ketçap ve mayonez. Hop gelebiliyor. Bağlaç. Bizimkiler ve karşı olmaz. Edat. Cevap çıktı ama ben devam edeyim gene. Doğru mu? Pardon, bizimkiler ve karşı komşumuz. Özür diliyorum. Bizimkiler bizimkiler ve karşı komşumuz bağlaç. Özür diliyorum. Cümleyi okumak lazım. Toplantının başlangıç saati bilmediğim için kalem ve kağıt. Bağlaç. Dinlediğim İspanyol ve İtalyan müziklerle müzikler ve izlediğim filmler bağlaç. Bağlaç, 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 edat. Yerine V gelebiliyorsa bağlaç, gelemiyorsa edat. Devam.
Hangisinde hem edat hem bağlaç yok? Yani edatla bağlacı bilseniz yeter bile. Eğitimde fırsat eşitliğini yakalamak için edatımız var ama bağlacımız yok. İçimizdeki öğrenme arzusunda bağlacımız var. Tetikleyecek çabalar içerisine girdik mi? Mi edat, ben cevabı buldum, diğerlerine bakmama gerek yok. dokuzun cevabı Bursa'dır kıymetli. Ve kardeşlerim, şimdi artık edat bağlacı da bitirdik ve sözcük türlerini tamamladık. İnşallah sizlere faydası oluyordur. Bunun gibi birçok soru çözümünü de Instagram sayfamda iki günde bir ya da günlük olarak sizlerle paylaşıyorum. Peki şimdi ne yapacağız? Bir sonraki videoda ders notunuzu alın, çıkmış soruları çözeceğiz. Bakalım çıkmış sorularda neler var? Sözcük türleri, sözün özü. otuz beşinci videoda mıyız kanka? Kaçtayız?
Evet, otuz beş.
otuz beşinci video. Sözcük türleri bitiyor. Sonra fiiller, fiilde çatı, cümleler, cümle türleri, anlatım bozukluğu deyip paragraf taktiğine geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.